Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Ankara'daki Büyükelçiliğe, Yunanistan karasularında avlanıldığını öne sürerek Türk balık tekneleri hakkında protesto notası çekilmesi talimatı verdiğini duyurdu. Balıkçı teknelerini meydan okuma olarak yorumladılar. Uluslararası hukuk altında haklarını savunmaya bağlı olan Yunanistan, hiçbir meydan okumayı yanıtsız bırakmayacaktır. Rahatsız olmaya devam ediyorlar. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de aynı bölgelerde doğalgaz arama çalışmaları yürütmesinden Atina yönetimi rahatsız olmaya devam ediyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.